Evet değerli takipçilerim, bugün doğalgaz sobası yanıyor, elimizi çekince sönüyor şikayetine geldik. Şimdi bakın bu şekilde yakıyoruz. Pilot alevimiz yanıyor. Şu anda yanan aleve pilot diyoruz. Bu şekilde elimizi çekince sönüyor. Böyle bir şikayetiniz varsa ilk önce şu gazınızın nasıl yandığını kontrol edin. Eğer gazınız yeteri kadar iyi şekilde yanıyorsa alev, o zaman şu arkada bir tane termiğimiz var. Ya ondan yapabiliyor ya da termokupul dediğimiz sensör ya da ondan yapabiliyor. Şimdi bizim bu sensörümüz arızalı. O sensörümüzü sökeceğiz. Şunu. Bu sensörümüzün görevi ısıyı alarak buradaki gaz valfimizi ısındığı zaman gaz valfimizin yanmaya devam ettiğini anlasın diye burada gaz yolumuz var. O gaz yolunu açıyor ama o parçamız bozuk olduğu zaman tekrar elinizi çektiği zaman söndürüyor. Bir nevi, bir nevi gaz emniyet sensörü görevi görüyor. Diyelim ki rüzgardan veya herhangi bir sebepten dolayı içerisindeki alev söndü, pilottaki alev söndü. Otomatikmen hemen gazımızı kapatır ki zehirlenme olayı olmasın diye. Bu parçamız zamanla bozuluyor. Bozulduğu zaman da bu şekilde işte elinizi çektiğiniz zaman bu şekilde sönme iş-, işlemlerini yapabiliyor. Evet, şimdi bunu buradan söktük. Aynı şekilde bir bağlantısı da burada. Buradan da sökeceğiz. Ondan sonra yenisiyle değiştireceğiz. Saat yönünün tersine doğru açılır. Sürekli tabii açılmadığı için zor bir şekilde dönüyor. Bu şekilde şimdi bunu çıkaracağız. Yenisini takacağız. Videomuz çok uzun olmasın diye bu şekilde şimdi bunu durduracağım.
Evet, şimdi eskisini söktük. Yeni parçamızı getirdik. Bakın yenisi burada. Şimdi bunu demin söktüğümüzün tam tersinde takacağız. Şu şekilde söktüğümüz parçanın aynı yerine. Şimdi bunların ince diş, kalın dişi var ve altılık yapana yapması altılık yedilik olarak var.
Bunu baskı yapmasın bunu.
Şimdi bunu buraya sıkacağız. Bu şekilde bunu buraya takıyorsunuz. İyice sıkacaksınız. Sonra bu uç kısmını da aynı şekilde, bakın şu uç kısmını da şöyle. İşte zaten gazımızın alev buraya ısıtıyor. Bu alev ısındığı zaman da şurada bunun içerisinde bobinimiz var. O bobini çekerek gazın yanmasını devam etmesini sağlıyor. İşte bunda bir sıkıntı olduğu zaman bu şekilde bobinimizin yolunu kapatıp sönmesini sağlıyor. Bu da arkada termiğimiz var. O termik uçlarına şu arkaya takacağız. Ondan sonra sobamızı çalıştıracağız. Çok uzun sürmesin diye videomu şimdi durduracağım. Ee, yerlerine takacağım kablolarını arkaya, termiğine. Buradaki kablo, bunu iyice sıkacağız. Çünkü elimle sıktım. Normal anahtarla sıkıp bu şekilde gevşek bırakmıyorsunuz. Güzelce sıkıyorsunuz bunu. Sonra alt tarafı nemli olan aynı diş olması lazım. Yoksa tutturamazsınız. Bunu bir eldirteyim. Şimdi onları da takalım. Sonra sobamızı tekrar çalıştıralım. Evet, şimdi parçamızı taktık yerine. Montajını yaptık. Şimdi tekrar aynı şekilde yıldız kısmına getiriyoruz. Bastırdık. Şimdi alevimiz yandı. Elimizi otuz kırk saniye kadar tekrar basılı tutmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğümüz gibi sobamız şu anda sönmedi ve sobamız yanmaya başladı. Evet, sıkıntımız düzeldi. Bu şekilde sizin de sobanızda elinizi çektiğinizde söndüğü şikayeti varsa bunu kontrol ederek siz de tamiri yapabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.